Akademimizin uçtan uca sağlık turizmi eğitim seminerimize ülkemizin her köşesinde ve Antalya'mızdan katılan sağlık turizmi alanında faaliyet gösteren hekimlerimiz, sağlık emekçilerimiz, girişimcilerimiz ve tüm konuklarımız, hepiniz hoş geldiniz.
Burada sağlık turizminin geleceği hakkında, neler yapabileceğimiz hakkında detaylı bir bilgilendirme aldık. Verimli bir eğitim oldu. Sektörde diğer iş ortaklarıyla beraber güzel görüşmeler gerçekleştirdik. Fikir alışverişinde bulunduk. Yol haritamızı çizmemiz noktasında ciddi destek sağladı bu eğitim.
Ve uzun zamandır da ilgimi çeken bir konu sağlık turizmi özellikle. Konuda da deneyimli isimlerin burada toplandığını gördüm. Merak ettiğim konuların içerik anlamda da çok kapsamlı bilgiler olduğunu gördüm. Çok memnunum. Hem eğlenceli hem de yeni bir şeyler öğrenmek keyif veriyor bana. Burada bulunduğum için çok mutluyum.
Bu sağlık turizmi zirvesinde çok güzel metrikler ve çok güzel trikler öğrendik. Markalarımıza bu öğrendiğimiz bilgileri kesinlikle paylaşacağız. Lora Akademi'ye çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler Lora Akademi.
Teşekkürler Lora Akademi.
Gerçekten çok teşekkür ederim. Bir sonraki zirveyi gerçekten iple çekiyorum diyebilirim.